Uzun bir günün sonu. Bütçene ve diyetine bağlı kalman gerektiğini biliyorsun. Ama dışarıdan yemek sipariş etme düşüncesi yemek yapmaktan çok daha cazip geliyor. Bu klasik bir ikilem. Küçük, anlık bir ödül ile daha büyük, uzun vadeli bir hedef arasındaki seçim. İster tatil için para biriktirmek, ister sağlığını iyileştirmek olsun. Uzun vadeli seçim yapma yeteneğimizin sadece ham irade gücüne bağlı olmayıp, seçimin bize nasıl sunulduğuyla ilgili olması nasıl olurdu? U C L A'den yapılan yeni bir araştırma, öz kontrolümüzü şekillendiren şaşırtıcı psikolojik tetikleyicileri ortaya koyuyor ve onu geliştirmek için basit bir yöntem sunuyor. Bu da gelecekteki benliklerimiz için verilen mücadelenin dikkatimizi stratejik olarak yönlendirerek kazanılabileceğini düşündürüyor. Ders bir. Daha sabırlı olmak için önce ödüle odaklanın. Her şey sırayla ilgili. Beklemeden önce ödülü görün. Bir dizi deneyde psikologlar katılımcılara yedi gün içinde kırk dolar alma veya otuz gün içinde altmış dolar gibi daha büyük bir miktar alma seçenekleri sundu. Çalışma, insanların kararlarını nasıl verdiklerine dair güçlü ve tutarlı bir örüntü ortaya çıkardı. Temel bulgu oldukça basitti. Katılımcılar ödül miktarlarını zaman gecikmelerini görmeden önce gördüklerinde sabırlı, daha büyük sonra seçeneğini seçme olasılıkları önemli ölçüde daha fazlaydı. Tersine zaman gecikmesi önce sunulduğunda insanlar dürtüsel, daha küçük, daha erken seçimini yapmaya daha eğilimliydi. Bu, altı uzun ay boyunca diyet yapmalıyım diye düşünmek ile sahil tatilimde kendimi daha sağlıklı ve daha güvende hissedeceğim diye düşünmek arasındaki farktır. Bu, öz kontrolü içsel bir mücadele olmaktan çıkarıp pratik bir stratejiye dönüştüren güçlü bir içgörüdür. Oraya ulaşmanın ne kadar süreceği üzerinde durmadan önce bilinçli olarak beklemenin faydalarına odaklanarak kendimizi daha sabırlı kararlara doğru itebiliriz. Bunu nasıl kullanmalı? Bir birikim planı oluşturuyorsanız size aylık katkıları ve zaman çizelgesini göstermeden önce nihai ödülü beş yüz bin dolarlık bir emeklilik fonu görselleştiren bir araç kullanın. U C L A'de psikoloji doçenti olan sorumlu yazar Ian Kreibich açıkladığı üzere, gelecekteki o büyük ödülleri vurgulamak ve ne kadar süreceğini önemsizleştirmeye çalışmak istersiniz. Ödül bilgisinin önce gelmesini sağlamaya çalışın. Ders iki. Daha fazla zaman aslında sizi daha az sabırlı yapabilir. Zaman baskısının sezgisel olmayan gücü. Araştırmanın en şaşırtıcı bulgularından biri, insanlara karar vermeleri için daha fazla zaman vermenin onları her zaman daha sabırlı yapmamasıydı. Aslında katılımcılar en sabırlı kararlarını en az zaman verildiğinde verdiler. Veriler açık, sezgisel olmayan bir eğilim gösterdi. Seçmek için iki saniye. yüzde altmış beş hasta seçeneğini seçti. Sınırsız seçme süresiyle yüzde elli dokuz sabırlı seçeneği tercih etti.
Sadece on saniyelik bir bekleme için bile yalnızca yüzde elli dört sabır seçeneğini tercih etti. Bunun arkasındaki nüans şudur ki, zaman baskısı herkese aynı şekilde etkilemez. Bu sadece bir kişinin ilk neye odaklandığına dair bilişsel alışkanlığını pekiştirir. Krajbić'in belirttiği gibi, eğer önce ödüllere odaklanan biriyseniz, zaman baskısı bunu vurgular ve sizi daha sabırlı yapar. Ve eğer önce gecikmelere odaklanırsanız, zaman baskısı bu sabırsızlığı büyütür. Ancak çalışma başka ilginç bir dönüm noktasını ortaya çıkardı. Genellikle sabırsız, daha küçük, daha erken seçenekleri tercih eden katılımcılar tam tersi bir örüntü sergiledi. Aslında bu konuda düşünmek için daha fazla zamanları olduğunda daha sabırlı oldular. Bazıları için yavaşlamanın anahtar olduğunu, diğerleri içinse hızlı bir kararın daha iyi muhakemelerini pekiştirdiğini düşündürüyor. Krajbić'in dediği gibi, zaman baskısı farklı insanlar üzerinde farklı etkilere sahiptir. Doğal önyargıyı pekiştirir. üç. Ders, öz kontrol irade gücünüz için değil, dikkatiniz için bir savaştır. Neye odaklandığınız, neyi seçeceğinizi belirler. Çalışma, bu etkilerin ardındaki psikolojik mekanizmayı ortaya koyuyor. Dikkatimiz sınırlıdır ve bir tercihin aynı anda sadece tek bir boyutunu değerlendirme eğilimindeyiz. Ya ödülün büyüklüğünü ya da gecikmenin süresini. Bu tek bilişsel darboğaz hem bilginin sırasının neden önemli olduğunu hem de zaman baskısının neden bu kadar paradoksal bir etkiye sahip olduğunu açıklar. Araştırma, önce parayı düşünen katılımcıların daha sabırlı olma eğiliminde olduğunu, oysa gecikmeleri önce düşünenlerin daha sabırsız olma eğiliminde olduğunu gösterdi. Bilginin sunulma sırası nedensel olarak önce hangi boyuta odaklandığımızı şekillendirir ve irade denkleme dahil olmadan bile önce karar verme sürecimizi ele geçirir. Bu, öz kontrolün tüm kavramını yeniden şekillendiriyor. İradenin ayartmaya karşı kaba kuvvet mücadelesi yerine, odağımızı stratejik olarak yönlendiren daha yönetilebilir bir görev haline geliyor. Önemli olan, zihninizin beklemenin üzerinde durmasına izin vermeden önce bilinçli ve kasıtlı olarak beklemenin faydalarına odaklanmaktır. Sonuç: Geleceğinizi çerçeveleyin. Bir seçimi çerçeveleme şeklimiz, önce ne gördüğümüz ve neye odaklandığımız, sabırlı, uzun vadeli kararlar verme yeteneğimiz üzerinde derin bir etkiye sahiptir. Bu araştırma, sunumdaki küçük değişikliklerin davranışlarda önemli değişikliklere yol açabileceğini, böylece öz kontrolü geliştirmek için basit ama güçlü bir araç sunduğunu göstermektedir. Bir dahaki sefere küçük, anlık bir ödül ile daha büyük, gelecekteki bir ödül arasında bir seçimle karşı karşıya kaldığınızda, bilinçli olarak ilk neye odaklanmayı seçeceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Güle güle.